Kuzey Ege'den Güney Ege'ye doğru akan yolu kastediyorum. Hayat burada güzel, insanları güzel. Tavsiye çok net. Kaçın kardeşim, gelin buraya.
İki gün daha durmayın orada. <laughs>
Durmayın. Bir süre sonra şöyle oluyor, anlayamazsın onu. Dolayısıyla Ege'de hayat her zaman güzel. Bence Aydın'ı tercih etsinler.
Mesela değil mi? Herkese selamlar. Murat abi gibi İstanbul'da uzun süre yaşayıp sonra oradaki yaşantısını bırakıp Aydın'a yerleşen, Ege bölgesine gelen birini bulmuşken Ege bölgesine taşınmak, Aydın'a taşınmak konularını konuşmadan olmazdı. Abi sen biraz kısaca Ege bölgesine taşınmak fikri nasıl çıkmıştı? İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşamak da güzelken bir yandan ama tabii kötü yanları da var. Buraların ne avantajı var? Biraz kısaca ondan bahsedebilir misin? Buralara yerleşmeyi düşünen kişiler olursa onlara ne tavsiye edersin?
Zevkle.
Ya da kimler yerleşmemeli belki?
Zevkle. Zeytinlerden başlayayım. Buraya gelme sebebimiz zeytinler aslında. Doğma büyüme İstanbulluyum ben. Yanlış hatırlamıyorsam da ortalama 43-44 yaşıma kadar da İstanbul'daydım. Orada okudum. Üniversiteyi orada okudum. Yüksek lisansı orada yaptım. İlk işlerim oradaydı. Hayatı orada öğrendim.
Evlendin, çocuklar orada oldu.
Orada evlendim. Çocuklar orada doğdu. O yüzden hayatımla ilgili hikayelerimin neredeyse tamamı orayla ilgili. Sadece yaşadığım hayatın %10'u, %15'i Ege ile ilgili. Ama içinde olan şey %10'dan 15'ten çok daha fazla. İstanbul'dan niye vazgeçtik? İstanbul'dan adım adım vazgeçmek zorunda kaldık. Neden? Kalabalık, trafik, insanların mutsuzluğu, kabalığı, hayatın zor olması bir yerden sonra insanı çok yormaya başlıyor. İstanbul içerisinde kendimize farklı bir hayat yarattık. Küçülmeye devam ettik, ettik, ettik. Farklı bir hayat yarattık. Neyi kastediyorum? Erenköy'de oturuyorduk. Evimiz Erenköy'deydi. Uzun yıllar çalıştığımız için belli bir birikimimiz vardı. Kendi işimizi kurduk. İş yerimiz Fener yolundaydı. Evimizin aşağısı Bağdat Caddesi, sahil yolu. Yani Türkiye'de yaşanacak en iyi üçgen orası. Yani her şeyi oraya sığdırdık. Ama ondan öncesinde sabah kalkıp yaklaşık 2 saatlik bir, 1,5-2 saatlik bir yol aşıp işe gitmek, akşam çıkıp 1,5 saat geri gelmek, kabus gibi şeyler bunlar. Çünkü işe de 8 saat, 10 saat ayırıyorsun. 3 saat öyle gidiyor, 13 saat, 8 saat uykun var, 21 saat yemek, tuvalet, banyoyu da çıktıktan sonra sevdiklerini ayırabileceğin 45 dakika ile 1 saatlik bir zaman. Dolayısıyla ne para kazandığının hiçbir önemi kalmıyor. Yani dünyanın en çok para kazanan adamı olsan bile onu yemeye vaktin yok. Onun yerine işte oturduğun evi pahalılaştırıyorsun, daha fazla para ödüyorsun.
Binemediğin arabanı modelini yükseltiyorsun. Doğru dürüst yiyemediğin yemekler için bir restorana gidip parayı boşaltıyorsun. Egonu tatmin edebilmek için para kullanmaya başlıyorsun ama hayatının neredeyse %75 ila 80'ini aslında çöpe atıyorsun. Biz ondan kaçabilmek için hayatımızı başta da söylediğim Erenköy, Fener Yolu, Suadiye sahil üçgeninde sıkıştırıp bir nevi hayatımızı daha kalite yapmayı başardık. Fakat onda da şöyle bir problem yaşamaya başladık. İstanbul'da yapılaşma, kentsel dönüşüm gibi şeyler olmaya başlayınca bir süre sonra kobay faresi gibi olmaya başlıyorsun. Yani buradan dört duvardan çıkıyorsun, oradaki dört duvara gidiyorsun, evden çıkıyorsun, kafeye, restorana giriyorsun, oradan çıkıyorsun sinemaya, tiyatro, oradan çıkıyorsun, bakıyorsun güneşle bağlantın yok. Yani gerçek dünyayla bir bağlantı yok. Şimdi bu videoyu seyredenler baktığı zaman işte yani zeytinler, ot, çiçek, böcek, şu arkası dağ, ileride ev. Yani buradan arabaya binsem eğer ben yaklaşık 6-7 dakika içerisinde ağaçların içine gireceğim. Bir daha bina görmeyeceğim. Dolayısıyla bunlar hep hayat kalitesi. İstanbul'daki yaşam labirentte yaşamaya, sen de kobay faresine dönmeye başlayınca bizde sinyaller bozulmaya başladı. Çocuklarımız da belli bir yaşa gelmişlerdi. İstanbul'da çocuk okutmak zor. Bunu şey olarak söylemiyorum. Maddiyat olarak söylemiyorum. Yani artık tehlikeli bir şehir. Evet, benim zamanımda daha tehlikeliydi. Daha çok kavgalar oluyordu, bilmem ne oluyordu ama mert bir hayat vardı. Yani büyük oğlumun adı Mert, küçük oğlumun adı Yiğit. Gerçekten mert bir hayat vardı. Kimse gelip arkadan seni bıçaklamazdı, bir şey yapmazdı. Köşeden atlayıp üzerine bilmem ne olmazdı. Mahallelerde çocuklar oyun oynarken herkesin gözü şöyle göz ucuyla bakardı. Yabancı geldiği zaman sen niye buradasın diye sorulurdu. Şimdi onlar kalmadı. Ayrıldığımız dönemde de kalmadı. Çocukları yetiştirmek için artık güvenli bir yer değil. Çocuklar da kobay faresi gibi. Evden çıkıyorlar, özel okula gidiyorlar. Bütün gün binadalar. Aktivite yapılıyor, bilmem neye gidiyorlar, binadalar. Şu bu. Yani koyduğun zaman hepsini para kazanıyorsun ve sana statü verdiklerini söylüyorlar ya da statü kazandığını düşünüyorsun kendi aklında. Ama aslında yaşadığın bir hayat yok. Sadece kendini kandırmakla geçiyor. Ege'ye gelme hikayesi nereden çıkıyor? Ege bölgesini severim. Benim babam emekli askerdi rahmetli.
Bir dönem görevi zamanında Balıkesir'de falan kaldık. Annem Gönenli. Ve şeyi çok severim. Çanakkale ağzını, konuşmasını, bilmem nesini çok severim. Çok uzun yıllardır aramızda oranın ağzıyla konuşuruz İstanbul'da. Ne yapıyorsun be ya? Böyle bu muhabbetler devam eder. İşte çocuklar bir aşamaya gelince ufak ufak biz İstanbul'dan özellikle Çanakkale tarafına. Çanakkale derken işte Babakale ile Küçükkuyu arasını, Asos, Masos oraları. Çünkü İstanbul'a yakın hinterland olarak kaçılabiliyor. Bodrum çok uzak çünkü. Artı çok güzel Kaz Dağları, orman, şu bu falan derken çok güzel bir yer olarak gördüğümüz için ufak ufak hanımla işte bir dönüm oradan, iki dönüm oradan, artan paradan işte şuraya, bir gün buraya yazlık yaparız havasıyla. Bir süre sonra baktık bizim elimizde bir sürü zeytinlik var. Boş duruyor. Tabii burada bizim köylümüze de girizgah yapmak <laughs> lazım. Köylümüz de çok iyilikseverdir bizim. Senin arazindeki zeytini hasat ederler. Sonra da sana bir teneke gönderirler. Abi senin yağın çıktı, afiyet olsun diye. Bir süre sonra baktık ki bizim elimizde bayağı bir zeytin olmuş. Ağaçlar yapıyor falan. Ben dedim ya bir şu zeytinleri ben bir hasat edeyim ya. Nasıl olacak bu iş falan. Gittim. İşte Ekim-Kasım döneminde Çanakkale lokasyonda zeytin hasadı yaptım. Sahip olduğumuz yerlerde. Bayağı bir yağ çıktı bize. Dedim ben bunları satarım. Kaymak gibi mal. Bilmediğim, üzerine ambalaj koyulmuş malı yiyeceğime ben kendi malımı şey yapayım, insanlara sunayım diye şakayla başlayan bir yolculuktu. Ama tabii yani insan oradaki yaşantıyı görünce çok farklı bir hayat görüyor. Yani sana nasıl anlatabilirim? Biraz önce bahsettiğimiz koşuşturmacayla o bölgedeki hayatı nasıl kıyaslayabilirim? Sen 34 plakayla çıkıyorsun İstanbul'dan, yola geliyorsun Çanakkale'ye. Ondan sonracıma Çanakkale derken yine şehri kastetmiyorum. Aşağı kısmı Ege bölgesinin aşağısını, Kuzey Ege'den Güney Ege'ye doğru akan yolu kastediyorum.
Ege bölgesi.
Tek şerit yol. Sen İstanbullusun, her yere hızlı gitmen lazım senin. Senin araban 120'den aşağı gidemez. Yani tek şeritli yolda bile öyle, çünkü İstanbul'da öyle. Duramaz yerinde. Gitmesi lazım. Acelesi var. Çıkarsın, arabanın biri gelir önüne. Arkadaş gitmez. Sağa gitmez. Sola gitmez.
Acelesi yoktur.
Yok.
İhtiyacı da yok.
Hiçbir şeye acelesi yok. Hayat onun için öyle akıyor. Sen arkada kafayı yersin, kornaya basarsın, küfür edersin, çılgına dönersin. Adam el sallar sana.
Geçersin, anlayamazsın onu. Yani lan işin yok mu, gücün yok mu, niye gitmiyorsun be adam? Yani Babakale'den Küçükkuyu'ya, Ahmetçe'ye 50 kilometre yol gideceksin. Bassana gaza. Saatte 50 ile gidiyorsun. Bir saatte gideceksin. Ben gitsem 120 ile gideceğim. 20 dakikada orada olacağım ben. Niye gitmiyorsun sen? Bir süre sonra şöyle oluyor. Bir gün bir bakıyorsun arkandan birileri kornaya basıyor. Sonra yanından geçiyor. El sallıyorsun.
Biz de o hayatı yaşadık diyorsun değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Bir de insan böyle bir hayat da varmış diye düşünüyor değil mi aslında? Onu gördüğünde birkaç gün bile geçirsen neden olmasın?
Acayip bir şey.
Sanki İstanbul'dayken sadece hayat oradaymış. Her şey oradaymış. Orada olmazsak her şeyden geri kalacakmışız gibi bir hava hissediyor insan.
Kendine bir şey sanıyorsun orada.
Değil mi?
Yani İstanbulluyum ben. Tabii tabii. O İstanbullu oğlum ya. Ne işin var senin? El pençe divan. Bak bir olay daha anlatayım sana Ege ile ilgili. Bu zeytin işlerine başladım. Sofralık zeytin yapıyorum. Zeytinyağı yapıyorum. Kendi markamı oluşturdum. Üretime başladım. Fabrika binası arıyorum. Yine Çanakkale lokasyon, İstanbul, Hinterland yakın oraya çünkü. Ondan sonra yeterli mamulüm yok. Talebim de var. Çok güzel yağ olan bir amcamız var. Ahmetçe köyünde. Bayağı büyük arazileri var. Satmaz da yani. Onu kredi kartı olarak görür zeytinyağını. Alır böyle onları güzel tertemiz koyar. Ondan sonra paraya ihtiyacı olunca oradan yağını verir. Yağın fiyatı tabii Kasım'da Ağustos'a kadar her gün arttığı için, fiyat azaldığı için o onun kredi kartı, oradan para çeker sürekli. Şimdi bir gün onunla konuştuk, dedim ya benim yağım bitiyor. Çok önemli bir yere mal göndereceğim. İşte senden yağ almam lazım. Çok da bir şey değil. 500-600 kilo bir yağ alacağız. Tamam mı dedi, şey yaparız dedi, veririz dedi, var bende dedi. Tamam dedim, gelmişim bu arada İstanbul'dan. Yağ alacağım, bilmem ne yapacağım. Paketlemeye alacağım. Filtresi var, o su var, bu su var. O mal da yetişecek bir yere. Bu arada da analiz yapılması lazım. Yani şu amcayı çok seviyoruz, çok güvenilir de köylüye de ben hiç güvenmem yani. Arkama hayatta dönmem. Yani ne olacağını bilemezsin. Kusuruma bakmasınlar öyle. Benim yaşadıklarım bana bunu şey yaptı.
Tüm işlerde de garanticilikte fayda var.
Evet. Ondan sonra gittim yanına. Bana hep sonra gel, sonra gel diyor. Ya acelem var, gideceğim. Gittim yanına. Amca dedim. Bu dedim senin yağı alayım ben. Parayı da getirdim. Elimde ya para, tamam mı? Bana bakıyor. Çarşamba gelsen daha iyi olur. Günlerden pazartesi.
Zaten gelmişsin oraya.
Oradayım zaten.
<laughs>
Anlayamıyorum şimdi. Ben İstanbulluyum. Anlayamıyorum yani. Diyorum ki neden çarşamba geleceğim? Buradayım. Para burada. Mal burada.
Bu iş bitsin yani. Niye uzatıyoruz?
Aha, arabada pick-up zaten koyacağım götüreceğim ya. Niye? Ya çarşamba daha iyi olur. Adam kahveden kalkmadı yala.
He.
<laughs> Hayda.
Kalkmadı herif, çayını içti. Çarşamba daha iyi. Çarşamba aldık biz o malı.
Evet, bu da fazlaymış. Fazla rahatlık. Bu kadar da aşırı.
Ama ben buna gıpta ediyorum.
<laughs> Evet. O kafada olmak çok güzel.
O kadar güzel ki.
Evet. Buna ihtiyaç, yani ona ihtiyacı olmaması belki.
Hiçbir şey acelesi yok hayatta. Yani bana da onun mesajını veriyor. Koşturuyorsun, gidiyorsun. O bir gün iki gün senin hayatını değiştirmeyecek. Belki ben o malı alsam saatte 150 kilometreyle İstanbul'a döneceğim, kaza yapacağım. Bilmem ne abi, telaşım var.
Tabii.
Bilemeyiz onun ne düşündüğünü, ne inceliği olduğunu ama orada bir felsefi bir yaklaşım var. Çarşamba olsa daha iyi. Onun için çarşamba daha güzel bir gün. Sebebin ne olduğunun önemi yok.
Evet.
Onun için güzel bir gün var. Ben baktığım zaman haftanın 7 gününün birbirinden ayrısı yok benim için. Hepsi aynı koşturma, hepsi aynı şey. Ha, aradan zaman geçti. Tabii biz daha Ege'ye gelmemiştik o zaman. Ondan sonracıma sonra Aydın'da ben bir arazi buldum. 100 dönüm civarında bir araziydi. Organik zeytine kayıtlıydı. Benim için altın madeni gibi. Zaten organik üretim yapıyorum falan. Dedim o zaman Çanakkale bir de o tarafta zor bölge. Kuzeyde olduğu için Ekim'de malı toplaman lazım. Yetişemezsen mal yere dökülüyor, zarar ediyorsun. Koşulları zor nispeten. Buraya ben geldiğimde araziyi almaya Mart'ta adamlar hasat yapmaya devam ediyorlar. Böyle kaldım, baktım ne yapıyorsunuz siz diye. Öyle güzel bir yer burası. Aydın için konuşuyorum.
Bu arada denize ulaşım da rahat. Tabii İstanbul'da deniz var ama insanların sadece tatil döneminde geldiği bir yerken İzmir, Aydın, işte Çanakkale belki Muğla, Antalya.
Bu.
365 gün burada yaşama imkanı olması İstanbulluların çok anlamayacağı bir şey belki. Hani insan <laughs> tabii girmeye birkaç minik yer var.
İstanbul'da deniz yok. Yani seyretmelik deniz var. Tamam, manzara çok güzel.
Adalardan falan giriliyor.
Ben lisedeyken, liseyi okurken biz Boğaz'da denize giriyorduk. Aşağıya Üsküdar'daydım. Bak Paşa Limanı'na inerdik. Paşa Limanı'ndan girerdik. Arkadaşım biri kıyıda otururdu. Biz de deli gibi yüzerdik. Kafayı çevirdiğimizde o hala orada oturuyor olurdu. Akıntı gidemezdin. Ama çok büyük keyifti. Buz gibi su harikaydı. Salacak'ta her ne kadar pis de olsa girerdik. Yani İstanbul'da denize girerdik. Şimdi İstanbul'da denize giremiyorsun. Nereye gidersen git. İster adaya git, ister oraya git. Canın orman istese Polonezköy'e çıkacaksın, Şile tarafına çıkacaksın. Var, onunla da hikayeyi anlatayım. Yani biz evden çıktık cumartesi günü sabah yaklaşık 1,5 saatte gittik. Dönerken 3,5 saatte geldik. Çünkü herkes oraya gitmişti.
Tabii. Daha da kötü. Yani yıllar geçtikçe nüfus da artıyor.
Artıyor.
Göç de çok var. Gerçi tersine göç de biraz var.
Ha.
İşte senin hikayen de biraz öyle ama
Ama yok, orada öyle bir şey yok yani. Giden az.
her gün her yere gidemezsin. Bazı günler bazı yerlere gidersin.
Giden az. Neden az? Gidenin az olmasının sebebi küçük Ege. Yaşamak için hayat kalitesi istiyorsan yaşamak için başka bir yeri düşünme. Burası cennet.
Havası da temiz değil mi?
Her şey mükemmel.
Yeşillik çok.
Bak bizim eşimin en çok rahatsız olduğu şey İstanbul'da rutubetti, nemdi.
İklimi güzel.
Romatizmasını azdırırdı.
Hmm.
Biz Aydın'a geldik. Kadın 7-8 senedir ağrıları yok.
Ha, burası da biraz nemlenmeye başladı barajlardan, bu termallerden falan filan ama orayla kıyaslanmaz. Yani buradaki hayat kalitesi çok iyi. Ben onları ilk Aydın'a getirdiğimde sabah kalktık. Hadi dedim seni kahve içmeye götüreyim. O zaman Mimar Sinan'da oturuyorduk, aşağıdaydık. Evden çıktık, tak 40 dakikada Kuşadası Marina'da kahvemizi içiyor. Çok uzun bir süre Güzelçamlı'da yazlığımız vardı. Hafta sonları Güzelçamlı'ya, Kuşadası'na, hafta içi burada mesaiye. Yazın onlar 3 ay 4 ay orada. Bunlar anlatılmaz keyifler.
Hayal gibi İstanbul'da yaşayan biri için, sadece yıllık izninde Ege'ye gelen biri için.
Evet. Evet.
Ama gerçekten hafta içi çalışıp her hafta sonu yazlığa gidebilmek de çok enteresan bir şey.
Evet. Yani Aydınlı'nın öyle. Yani burada hafta içi çalışır. Hafta sonu Cuma geldi mi buradan hop Kuşadası'na, Didim'e, Bodrum'a, Bodrum uzak kalır yine hani bunlara göre. İnsanlar giderler ve hafta sonunu orada yer içer, orada geçirirler. E şimdi buradaki hayatın kalitesine bakar mısın? Yani insan diyor ki, "Ay lan keşke okumasaymışım." Çünkü okumuşsun, eğitim almışsın, meziyetlerin var, iş bulabilme kapasiten de var. Dolayısıyla ne yapıyorsun? İstanbul'da iş buluyorsun. Keşke bulmasaymışım 20'li yaşlarda da Aydın'a gelseymişim, hayatımı 25 yıl daha fazla yaşasaymışım. Dolayısıyla Ege'de hayat her zaman güzel.
Bir de seçenek olması da iyi olabilir abi. Mesela İstanbul kadar curcuna olmasın ama yine büyük şehir olsun diyenler İzmir'i tercih edebilir.
Aa evet.
İşte mesela değil mi?
Ay bence Aydın'ı tercih etsinler.
Birçok şey yapılabiliyor. Yapılmayacak çok da bir şey yok.
Ben İstanbul'da gittiğim şeylerden daha fazlasına burada gidiyorum. Öyle söyleyeyim sana.
Değil mi? Ulaşım da kolay.
Tabii.
Yani o kadar dağınık da olmadığı için
Üstadım yani şu an bulunduğumuz yer Aydın'ın sonu, İzmir tarafı. Öbür taraf Denizli istikameti 8 kilometre. Yani Aydın büyük şehir. Nüfusuna baktığın zaman 1 milyon civarı bir nüfustan konuşuyoruz ama bu ilçelerde yaşıyor. Aydın merkezinde 300 bin tane insan var. Aydın'da modern, açık fikirli, geceleri herkes sokakta, cıvıl cıvıl parklar dolu.
evet, güvenlik açısından da
Aynen üniversitesi var, barları var, konserleri var, tiyatroları var.
üniversitesi var.
İstanbul'da seyretmedim bir sürü adamı Aydın'da seyrettim. Yani.
Doğru.
İnanılmaz şeyler var.
Orada bilet bulmakta zorlanırsın. Burada zaten
Bulamazsın zaten mesaiden geldikten sonra gider misin gitmez misin?
evet.
Geçen Megadeth'in konseri vardı İstanbul'da. Megadeth sanırım. Bu yakın zamanda ben Sofya'ya gitmeden önce.
Bayağı gelen ha, olabilir.
Oğlan dedi baba dedi bu geliyor ne yapalım gidelim mi İstanbul'a falan filan. Sofya'ya gideceğiz. Dedim tamam hani şeyden Edirne'den Çanakkale'den Edirne'den geçmeyiz de İstanbul üzerinden gider oradan Hamza Bey'den geçeriz diye düşündüm.
Konser bileti bulamadım. Kara borsaya düşmüş. Kara borsadan satıyorlar. Sofya'da vardı abi aynı konser.
Aynı konu.
Yunanistan'da da vardı aynı konser. Ve her ikisinin de bileti vardı ve her ikisinin bileti de Türkiye'den ucuzdu.
Evet.
Yani İstanbul'da var da sen yaşıyor musun acaba diye düşünmen gerekiyor.
Doğru, doğru. İstanbul'dan tersine göç aslında günümüzde bayağı da hızlanmaya başladı. Birçok arkadaşımdan da biliyorum.
İş imkanları artsa insanların İstanbul'da kalacağını sanmıyorum. Yani İstanbul'dan buraya gelmek isteyenlere ne tavsiye edersin falan hikayesi var ya. Tavsiye çok net. Kaçın kardeşim, gelin buraya.
Bir gün daha durmayın orada. <laughs>
Durmayın. Ben bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Ama sorun nerede? Çok iyi anlıyorum. Gelince ne yapacak?
Evet. İş imkanı ayarlayıp gelmesine fayda var tabii.
Nerede çalışacak? Yani hani memlekette emekli olmak da artık hiçbir şey ifade etmiyor. Malum ekonomik yapı belli, bilmem ne belli. İşe ihtiyaç var. Küçük şehirlerde iş yok.
Evet.
Yani o yüzden hani bir ticari faaliyet, bir proje, bir tarımsal faaliyet kurgulayıp ona emek harcayabileceklerse.
Doğru.
Ama tavsiyem nedir? Meyve bahçesi yapın arkadaşlar. Yani zeytinlik yapın. Bak zeytin, sofralık zeytin üretim diye uğraşmayın.
Değil mi?
Zeytinyağı yapacağım, tenekeye basacağım, satacağım diye uğraşmayın. Peşin para zaten. Araziyi al, güzel dik onları, entansif tarım yap, sık dikim yap, hazırla. Acayip bir şey. Sen zeytin zaten ölümsüz ağaç. Yani tokatlasan da küsmüyor sana. O yine orada duruyor.
Sıcaktan da çok etkilenmiyor galiba, değil mi?
Ya etkileniyor. Soğuktan da sıcaktan da etkilenir ama ölüp gitmez yani.
Hı hı.
En kötü o sana zeytin, o sene zeytin vermez dersin.
Hı, az verir falan.
Ya kısmette yokmuş dersin. Ama ertesi sana yine verir o. Güzel onların bakımını yap, bilmem nesini yap. Hasadı geldi mi hasadını indir, götür yağ fabrikasına sıktır. Peşin para bırak, yıllığını cebine koy, git Amerika'yı dolaş, git Avrupa'yı dolaş, git Avustralya'yı dolaş. Ne oturuyorsun kardeşim evde?
Evet. Memurlar için daha rahat belki de.
Aha memurlar için gelsinler, muhteşem bir yer burası.
Zaten İstanbul'da kiralar fazla. Şu bu falan.
Ama onunla ilgili son dönemde biraz Aydın şımardı.
Artış oldu mu biraz?
Yani burada da kiralar İstanbul'la yarışıyor. Restoranlar İstanbul'la yarışıyor falan. Biraz Aydın şımardı. Yani o biraz yerelde bir bereket var. Bir gelir fazlalığı var.
Arz talep mi acaba biraz?
Biraz şımardılar bence. Yani orada farklı bir şey olacaktır. Memurlar için şu an ne kadar faydalı onu bilemiyorum. Ama yaşamak için gerçekten güzel bir şehir. Ha, bu tür şehirlerde ne yapacaksın? Bu şehrin tarımsal hinterlandı var. Ona göre bir proje kuracaksın. Ona göre yaşayacaksın. Veya ticari bir faaliyette bulunacaksın. İş ayarlayacaksın. Ama ayarlayın, mutlaka ayarlayın. Kaçın kardeşim.
Bir yerden de başlamak lazım aslında.
Hayat burada güzel, insanları güzel, köylüsü güzel. Gerçekten güzeller. Yaşamak için harika yerler. Herkese tavsiye ederim.
Tavsiyelerimiz böyle. Takipte kalın. Yeni videolarda görüşeceğiz yine.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.